Arkadaşlar ne ne bir şey buldum, o kadar inanamayacaksınız ki. Roblox'ta Roblox'un hesabını buldum abi. Bekleyin hemen göstereyim. Bakın burada bak. Görebiliyorsunuz ama burada tik varsa bu oyunu yapan kişidir. Roblox. Arkadaşlar, Roblox'un hesabına niye girmiyoruz ya biz? Arkadaşlar Roblox'un hesabına girelim mi? Ya bir çılgınlık yapalım mı? Tamam yapalım mı? Olmuyor. Hemen bu kayıt. Roblox'a Roblox'a. Onu biliyorum kendi şifremi. Onu tabii ki. Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Ben beğendiğin için değil, eti sevdiğin için mi yedin yani?
Roblox'un hesabına gireceğim arkadaşlar.
Ya da yediğin zaman ne bekliyor senden yarışmacı? Puan.
Sanırım olacak.
Puandan yarışmacı
Hadi be. Ol Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Sessiz bir görmeyin hesabımı da. Tamam arkadaşlar girdik. Ama buldum. De bunu çalanlara bakayım. Roblox. Gerçek Roblox'ta gerçek değil mi ya? Ha, bu bende var değil mi? Tamam mı? Bu çalmış bu arada. Aa ben Roblox'a istek yolladım ya. Neyse arkadaşlarım, karakterim size bay bay diyor. Hadi ben de bay bay diyeyim. Hadi görüşürüz.